Al canım. Ablacığım, düğüne birkaç arkadaşımı çağırsam olur değil mi? Hı, tamam. tamam. Ama abartma Nergis, tamam mı? Tamam, tamam, Abartma yavrum, öyle. Çünkü akrabalar falan da gelecek. o Allah'ım, bir de o fasıl var çocuklarım. Böyle zarfların üstüne yazacak. Benim yazım güzeldi, senin de yazın çok güzeldi. İkimiz yazarız artık tek tek. Hadi bir kağıt kalem getirdi. Şu listeyi de yapalım güzel güzel. Ay en sevdiğim şey. kız. çok heyecanlı. Anne, Şimdi akrabalar falan gelecek ama... ...bahçede olacak ya düğün. Ha. Şöyle herkes çağırmasak böyle 45 50 kişi yeter bize ha? Yok bahçe ya. Biz de onu düşündük aslında. Bahçe olduğu için kocaman kız orası kaç yüz kırk alır? 240 beş. Bahçe kocaman da şimdi şey demesinler diye. Ay ne görgüsüz bunlar ya. Baksana hemen kaç kişi çağırmışlar demesinler. Ay oğlum ilk defa ben senin mürüvvetini göreceğim. Tabii ki abartacağım yani. Lale sen de aşk olsun. Tabii kızım kocaman bahçe <laughs> ya. deniz de görüyor. Tabii. Ay böyle anne zamanımız olsaydı da üç gün üç gece böyle davurlu, zurnalı düğün Yok, yapsaydık. Yok o kadar ama... değil ama hakikaten yani hakkımız yani. Ha getir şimdi bak. Şimdi nergisim, ben şeyi yaz bakalım. Evet. Şimdi kimler var? Sülaleden başlıyoruz. Ahmet dayınlar. İki çocuk var. Üç tane var. Öbürü rahmetli oldu. ikisi öbürü de rahmetli oldu. Dört tane. Onun çocuğu ikizi. Yirmi beş. Yirmi beş kişi. Aa, kızım, yirmi beş kişi daha şimdiden ilk anda yani. Anne ya, komşuları çağırmayalım. Boş ver, kınaya gelsin onlar. Aferin kızlar, git. Değil mi? Kıramayacaklarımız olabilir. Kıramayacaklarımız olabilir. Ay iyi gelsin komşular ya. Niye şöyle davul zurnal, görsünler ha. diyor. Ay aklıma birisi geldi asıl. Tepeye baktı. Yok. Tepeye baktı. Ha. Anne. Ha. Ay acaba babam babamı da çağırsak mı? Kız git. Sen bu gidişte Lale'nin düğününe de göremeyeceksin ha. Çağırsak mı? Senin düğününe geldi mi? Çağırdım. Geldi mi? Boş ver. Unut onu. O rahmetli oldu. O lah rahmetliler sesinde. Ay Anne ama çağırsak gelir mi ya? Gelsin bıyıklarını yollayayım ona. Ablacığım Ece ablayı da yazıyorum ben. Evet ya zaten bir tanecik yakın arkadaşım var. Şey bir de şey de yazmak lazım. Doktor Onur'u da çağıralım. Ne oluyor Doktor Onur? Ne alaka? Ha, tamam tamam, tamam. Ben, karışmıyorum. ben karışmıyorum. Ay Tamam anneciğim sonradan böyle aklımıza gelirse ilave ederiz onu da ya. Aa! <laughs> Abla bak birkaç tane gelinlik modeli buldum sana göstereyim. Belki fikir olur yani. Bakar yok ya. Ya tamam şimdi... Ay baksanıza. Hı. Ay güzelmiş ha. Güzel. Aa güzel. Tamam, Aa. böyle şimdi resimde anlaşılmaz ama üstte denemek lazım. Kesinlikle elbette. Tabii. Hı. Anne bir de ben sana bir şey söyleyeceğim. Ha. İsmet babaanne dedi ki annene söyle yarın alışverişe çıkacağız haberi olsun dedi. Ay. Ay ne oluyor ya? Bunlara ne oluyor? Biz sanki elimizde çanta bunların demirlerini bekliyoruz. daha önceden haber vermesi lazım. Ama mecburen gideceğiz tabii ki. Ha. Anne ben de gelmek istiyorum. Ay bu sefer ben de geleceğim. Bana ne? E tamam. Lale sen dükkana git. Biz üçümüz geliyoruz. Artık gelinliği de ben denir. <laughs> Ne güzel olur anne ya. Acaba sen mi denesen gelinliği? Abi hadi. Ay Cevdet demeyin. nerede kaldı ya? Tamam. Ben listemi yapıyorum. Demek. Ne bakıyorsun? Gerçek. <laughs> şey. Hadi. <laughs> Ay ha, Abla ben gideceğim. Hayır ben gideceğim. Geçen sefer sen gittin. Hayır ben gideceğim. Hayır dedim sana. Aa sen gideceksin böyle sosyetik sosyetik şeyler alacaksın. <laughs> <laughs> Önemli olan değer kaybetmeyecek şeyler almak lazım değil mi anne? Allah sen geliyorsun Ya <laughs> anne ya. Bir şey diyeceğim. Keşke benim yerime sen gelsen ama. Hayır, o kadar abartma. Yavrum bak bir sürü siparişimiz var, <laughs> tamam mı? Sen onlarla ilgilenirsin. Peki tamam. En azından gidince bana gelinliği gönder de fikrimi söyleyeyim. Tamam nergis yok kaldı ya. Anne, anneciğim. Ha? Ee, akşam eğer müsaitseniz görüşmek istiyor da. Ay. olsun bakalım. Tamam. <laughs> tamam. Görüşürüz. Ay, ben ağlayacağım kesin. Abla. Ay kesin <laughs> ağlayacağım. Bir gelinlik bir bu kadar yakışır değil mi? Vallahi kızım diye söylemiyorum. Çok güzel oldun. Laleciğim çok güzel oldu. Ay, bayıldım ablacığım çok güzel olsun. Tıpkı bir <laughs> melek Melek zaten melektim. Şuradan şöyle buraya da böyle bir duvak. Opulsun yerlere kadar. Ben de beğendim evet. <laughs> güzel. Bence de çok yakıştı. Lale Hanım geleneği çok güzel taşıdı. Başka modellerimiz de var. İsterseniz onlara da bir bakalım. Buyurun. <laughs> Hadi bir şey. Yüksek yüksek... <laughs> Zeynep Hanımcığım, Lalim'in e, ablasıyla da biraz ilgilensen. E, ona göre de şöyle güzel bir abiye olsa çok yakışır herhalde. Tabii ki. Ya. Siz hiç merak etmeyin. Ay, hadi ee, buyur, buyur. <laughs> Şimdi abiye demişken aslında bu şey kına gecesi Orada da erkeğe ait yani erkekler takımına... aynı erkek tarafına ait. Tabi ee, tabi. tabii tabii. Ee, gelinliği seçtikten sonra Hadi. onu da seçeriz tabii tabii. Hadi. Ha. Ay ay bu çok güzel. Ay. Bunu deneyeyim bunu. Söngül Hanımcığım siz de kendinize bir şey baksanız. burada size göre de çok güzel şeyler var. Çok güzel hep var. Aslında tam buna layık da ev o kadar dolu ki. Sizi kırmayacağım. Adet gelenek gelenek. Sizin diğer bir kızınız daha vardı galiba. İsterseniz ona da bakın bir şeyler. Bakarım hiç merak etme. Tabii tabii. Nergis de baksın tabii. Evet. O zaman. Evet. Ay, ay çok asil. Cakasil deneyim ben de. Ay, bunun pembesi var mı bunda? Hemen ilgilenirim. O da beni açar. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülmese hadi karanlıklardan çıkmalıyım. Kimin niyetin ben kısmetin?